Şöyle söyleyeyim, e, yani birkaç e, bazı değerlendireceğim, konu başlığını değerlendireceğim. Çünkü e, şöyle bir sıkıntımız var. Türkiye-A B D ilişkileri içerisinde yalnızca tek sorun S dört yüz değil. Ve bugüne kadar örtülü olarak yaşadığımız ambargoların ana nedeni de S dört yüz değil. Bunun adı Barış Pınarı Harekatı oldu. Bunun adı Fırat Kalkanı oldu. Türkiye'nin Azerbaycan politikası oldu. Doğu Akdeniz politikası oldu. O yüzden S dört yüz konusundaki adımı tek başına almayalım ama genel anlamda şu e, konuyu önemsediğim için önemli e, bir yere koyuyorum. Amerika hiç hayır demediği bir konu. Yani Rusya ile ilişkiler konusunda hiç gevşeme yapmadığı bir konu. Hatta bu açıklamayı biliyorsunuz Sayın Çavuşoğlu Moskova'dayken yaptı ve Sputnik'e konuşan bazı Rus te-, yani önemli e, temsilcileri şunu söylediler. İlk defa e, Rusya konusunda Amerika, Amerika Birleşik Devletleri e, Avrupa'daki müttefikliklerine göstermedikleri bir e, ayrıcalığı Türkiye'ye yaptı. Biliyorsunuz aynı şekilde e, Doğu, yani bizim gibi Türk akımı gibi olan bir projeyi Almanya uyguluyor. Kendisine direkt doğalgaz getirecek olan bir hattı. Ve bu konuda e, CAATSA yatırımları, yaptırımları gibi bir yaptırımı Avrupa ülkelerinde yapmaya başlayacaktı. O konuda mesela Avrupa ile görüşmeyi kabul etmedi Amerika Birleşik Devletleri. Eğer Rusya'dan bunu alırsanız e, ilişkilerimiz ve bazı kısıtlamalar getiririm dedi. Türkiye'ye böyle bir istisnai durum yaratmış olmasını Ruslar şöyle söylüyor. Türkiye'nin Kafkaslar'daki ve Orta Doğu'daki artan etkinliğinde yeni gelecek olan Biden hükümetinin, Biden hükümetinin ön alma çalışması olarak. Çünkü hepinizin malumu üzerine geçiş dönemi diye bir kavram var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Yani yeni gelecek başkan heyetleriyle ve e, temsilcileriyle sorunları önceden anlayabilmek için bir çalışma grubu kuruyor. Bu çalışma gruplarına zaman zaman e, sorunu yaşayan ülkelerden kişiler gidiyor. Ki muhtemelen bunlardan bir tanesi İran işte. İran konuşuluyor bu nükleer anlaşmayla ilgili. Türkiye S dört yüz Doğu Akdeniz gibi konular. Bunlar o gruplar tarafından çalışılıyor. Bu çalıştaydan önce Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çok önemli araştırma kurumları, bunların isimlerini hepiniz biliyorsunuz. E, zaman zaman yayınlandı. Rand Corporation gibi e, araştırma şirketleri devletin kendisine vermiş olduğu bazı soruların cevaplarını veriyorlar. Bunlardan bir tanesi, Türkiye S dört yüzden vazgeçer mi? Türkiye işte Barış Pınarı Harekatı'nı yapar mı? Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin politikası ne olur ve buna karşı Amerika Birleşik Devletleri ne yapmalıdır? Gibi sorular soruldu.
Bu soruların tamamının cevabı Rand Corporation gibi e, araştırma kurumları tarafından şu söylendi. Türkiye savunma sanayinde ve diğer müttefikleriyle beraber ortak hareket etme kabiliyetini kazandığı için bugünden itibaren savunma sanayinde getirmiş olduğunuz kısıtlamalar Türkiye'nin hareket kabiliyetini, askeri yeteneğini e, eksiltmeyecektir.
Arttırdı.
Ama ya arttıracağı gibi, yani kendisini kısa sürede toparlayacağı gibi kendisine başka ülkelerle müttefiklik yapma veya onlarla çalışmaya doğru itebilirsiniz. Burada söyledikleri çoğunlukla Rusya'yı kastederek söylüyorlar. Bu nedenle Türkiye ile beraber ortak noktaya gitme iradesini göstermek zorundasınız. Bugünden itibaren Türkiye'yi ambargolarla kısıtlayamayacağınız için beraber kazanacağınız formülleri üretmeyi biz size tavsiye ediyoruz. Çünkü e, hatırlarsınız
Bu, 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 bu sonucu ilettiler, öyle mi yönetime?
bunu yetler bir öncesinde e, belki hatırlarsınız Barış Pınarı Harekatı başlamadan önce Rand Corporation'ın şöyle bir açıklaması vardı. Diyordu ki e, biz Fırat'ın doğusuna yapılacak olan bir harekatı engelleyebilir miyiz sorusunun cevabını Dışişleri Bakanlığı'na şöyle vermişti. Türkiye'deki siyaseti dizayn edebilirseniz, yani e, bir seçime sokabilirseniz veya ekonomik kriz çıkartabilirseniz engelleyebilirsiniz. Bu ikisi tutmadı. Ne Türkiye'de siyaset değişti, ne de Trump'ın tehdit ettiği gibi ben sizi dolarla terbiye edeceğim lafı yükselmiş olmasına rağmen Barış Pınarı Harekatı'ndan Türkiye vazgeçmedi. Ondan sonra hazırlanan raporlarda şu da görüldü. Türkiye'yi başka ülkeler gibi ekonomik veya siyasal anlamda e, tehdit etmeniz siyasal e, gücü kuvvetlendiriyor. Halkın arkasında durmasını yapıyor. Siz yıkmaya çalışırken tam tersine kuvvetlendiriyorsunuz. Ekonomik krizler de, çıkarttığınız ekonomik krizler ve bunlarla ilgili söylemler de Türkiye gibi ülkelerde Amerikan karşıtlığını ve yine karşı bloğa doğru yakınlaşmasını sağlıyor. Arkasından işte bu raporu hazırladılar. Dediler ki kardeşim çok fazla gerildi. Bundan sonra yapacağınız her şey Türkiye'yi kopartacak. Yapacağınız tek bir şey kaldı. Türkiye'nin kazanacağı, kazanabileceği formüller üretin ve bu formüller üzerinden tartışmaya başlayın. Sanırım ben bunun sonucu olduğunu düşünüyorum.
Bunun sonucu mu bu?
Çünkü bugüne kadar e, özellikle düşünce kuruluşlarının bu şekilde dış, dış taraftan, yani kendi dışında çalıştırarak aldıkları raporların çoğunu uyguladılar. Ben Joe Biden'ın da e, özellikle Rusya ilişkileri, gerilen Çin ilişkileri e, ve e, İran'la yaşanacak olan sorunlarda Jeopolitik ve NATO içerisindeki konumu itibariyle ben Türkiye'yi çok da fazlasıyla karşıya alamayacağını, bir şekilde uzlaşacak, uzlaşacak, iki tarafın da kazanabileceği bir formül üzerine duracağını düşünüyorum.
Gözden çıkaramayacak.
Yani benim tahminim buydu. Çünkü e, İngiltere ile imzalanan serbest ticaret anlaşması dahil olmak üzere e, M M O üzerinde, yani Milli Muharip Uçak üzerinde e, görüşmeler dahil olmak üzere hiçbir konuda şu anda e, kötüye giden bir durum yok. Yani bu iki söylem bazında söylüyorum. Çünkü İngiltere Amerika'dan çok bağımsız politika üretmez ve Amerika'nın cephe alacağı bir ülkeyle de bu kadar çok yakınlaşmaz.
O İngiltere ile imzaladığımız anlaşmanın da böyle bir önemi var diyorsunuz.
İngiltere'nin pozisyonu, yani serbest ticaret anlaşması tabii ki ülkeler arasındaki hem siyasal anlamda hem de önümüzdeki dönemde beraber yaşayacakları askeri ve politik anlamda da işaretleri içinde barındırıyor. Dediğim gibi İngiltere bağımsız bir ülke ama e, kendisini riske atacak adımlardan da uzak durabilen, istihbaratı çok öncesinde okuyabilen derin bir ülke. O nedenle söylüyorum, Türk-Amerikan ilişkileri içerisinde kopma noktasına gelinecek bir noktayı sezinlemiş olsaydı, bence bu kadar ciddi anlaşmalara, M M O çünkü ciddi bir anlaşma. Beşinci nesil savaş uçağı üretiyorsunuz ve bunun için teknoloji transfer ediyorsunuz Türkiye'ye.
O anlaşmayı biz İngiltere ile mi yapıyoruz?
M M O'yu mu?
Evet.
Tabii çok uzun önce yaptık, şeyden önce yaptık. Yani bu CAATSA'dan önce yapmıştık.
Hani serbest ticaret serbest ticaret anlaşmasıyla bir ilgisi var mı bunun?
Hiç alakası yok.
Alakası.
Ama şöyle söyleyeyim. Milli Muharip Uçak projesi içerisinde e, CAATSA gibi bir yatırım varken, ya, ya, yaptırım varken İngiltere'nin bu projede hala Türkiye'ye önem verdiğini e, bu, bugün itibariyle e, Ankara'daki Büyükelçiliği vasıtasıyla tekrar deklar etmesini ben önemsiyorum. Bir taraf CAATSA yapıyor, bir taraf böyle bir teknoloji transfer ediyor size.
Yani, yani şöyle. Şöyle.